Evet, merhaba sevgili arkadaşlarım. sekizinci sınıf İnkılap Tarihi birinci dönem ikinci yazılı hazırlık çalışmalarıyla karşınızdayız. Evet, hemen başlayalım. Birinci sorumuzdan. Ne diyor? Yukarıda verilen bilginin doğru tanımlanması için numaralandırılmış boşluklar aşağıdaki seçeneklerden hang-, hangisindeki gibi doldurulmalıdır? Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Mücadele'nin ilk cephesi olan nokta nokta cephesinde nokta nokta karşı Kazım Karabekir Paşa komutasındaki on beşinci Kolordu ile mücadele etmiştir. Şimdi bu cephemiz Doğu cephesi. Kime karşı? Ermenilere karşı mücadele ettik sevgili arkadaşlarım. Burada cevabımız Doğu cephesi ve Ermeniler. Evet, Doğu cephesinde bildiğiniz gibi Kazım Karabekir komutasında on beşinci Kolordu Ermenilere karşı mücadele etti. Evet, iki. Bu açıklamayı desteklemek için Mustafa Kemal'in aşağıdaki görevlerinden hangisi örnek gösterilemez? Birinci Dünya Savaşı Mustafa Kemal'in hayatında önemli bir etkiye sahiptir. Birinci Dünya Savaşı'nın birçok cephesinde görev alması askeri yönden büyük deneyim kazanmasını sağlamıştır. Kafkas cephesinde Ruslara, Ruslarla mücadele edip Muş ve Bitlis'i geri alması doğru mu? Doğru arkadaşlar. Çanakkale cephesindeki savaşlarda başarılı savunma yapması, evet doğru. Suriye cephesinde yedinci Ordu Komutanı olarak görev yapması, Trablusgarp cephesinde Şerif Takma adı ile giderek İtalyanlara karşı mücadele etmesi, bu doğru. Burada Suriye cephesinde Mustafa Kemal e, Birinci Dünya Savaşı'nda evet burada görev yaptı. Ama doğru cevap bu gibi gözükse de arkadaşlarım cevabımız Trablusgarp. Burada şaşırtmaca bir seçenek olarak verilmiş. Neden? Çünkü Trablusgarp Birinci Dünya Savaşı cephesi değil arkadaşlar. Trablusgarp Birinci Dünya Savaşı'ndan ayrı olarak ortaya çıkmış bir savaş. Şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi ayaklanmalar döneminde buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Hiyaneti Vataniye Kanunu çıkararak yasama yetkisini kullandı. İstiklal Mahkemeleri kurarak ve üyelerini Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden atayarak yürütme yetkisini kullandı. Türkiye Büyük Millet Meclisi içinden İstiklal Mahkemeleri üyelerini atayıp milletvekillerine yargılama yaptırarak yargı yetkisini kullandı. Evet, yargı bağımsızlığını sağlamak söylenebilir demiş. Bakın bu tür sorularda kökü, kökünü unutmayın.
Yargı bağımsızlığını sağlamaya çalıştı. Güçler Birliği ilkesini uyguladı. Ulusal dayanışma anlayışını güçlendirdi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin içinde fikir çatışmaları yaşandı. Burada sevgili arkadaşlarım, yasa kim çıkarıyor? Türkiye Büyük Millet Meclisi. Mahkemeyi kim kuruyor? Yargılama. İstiklal Mahkemesi Türkiye Büyük Millet Meclisi. Yine milletvekillerini atayıp e, yargılama yetkisini de kim kullanıyor? Yürütme yani Türkiye Büyük Millet Meclisi. Burada Güçler Birliği ilkesinin uygulandığını söyleyebiliriz. Güçler Birliği ilkesi neydi? Yasama, yürütme ve yargı hepsinin tek elde toplanması, Büyük Millet Meclisi elinde toplanmasıydı. Evet, buna göre Mustafa Kemal için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Bakın yine olumlu bir e, soru kökü. Buraya artı koyalım. Mustafa Kemal annesinin isteksiz olmasına rağmen kendi isteğiyle Selanik Askeri Rüştiyesi'ne kayıt yaptırmıştır. Okul tercihinde kararsızlık yaşamıştır. Böyle bir durum var mı? Yok. Meslek seçiminde annesi etkili olmuştur. İlgi ve isteklerine göre tercih yapmıştır. Başkaları tarafından yönlendirilmiş. Bu yanlış arkadaşlar. Yönlendirilmiş olsa yazılmazdı okula. E, meslek seçiminde annesi etkili olmuştur diyor. Annesi istememesine rağmen bunu yapmış. Ancak ilgi ve isteklerine göre tercih yapmıştır. Mustafa Kemal'in kişilik özelliklerinden birisi. Bu sorumuzda arkadaşlar burada bir resim var. Resim çok gözükmüyor ama kadınların e, cepheye mühimmat silah taşıdıkları bir resim. Ressam Halil Dikmen'in bu eserinde tasvir edilen durum aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ilişkilendirilemez? Bakın, cepheye mermi taşıyan kadınlar. Bencillik, fedakarlık, özveri, dayanışma. Burada ne var arkadaşlar? Görevi olmamasına rağmen kadınların mermi taşıması onların fedakarlığını gösterir. Evet, sıradaki sorumuza geçelim. Buna göre yorumlarından hangisi ya da hangileri yapılabilir? Kütahya Eskişehir Savaşları sonucu Afyon, Kütahya, Eskişehir Yunanların eline geçmiştir. Türk ordusunun geri çekildiği. Şimdi evet ellerine geçti ama Türk ordusu geri çekildi mi, ileri devam etti mi? Bunu söyleyemeyiz. Çıkaramayız bunu. Yunanlıların işgal alanlarını genişlettiği. Evet, Yunanların eline geçtiyse işgal alanı genişler. Düzenli ordunun savunma hattının kırıldığı. Kütahya Eskişehir Savaşları e, evet düzenli ordu tarafından yapıldı. E, o zaman ne olur arkadaşlar? iki doğru, üç doğru. Cevabımız iki ve üç olur. Cevabımız Ceyhan olur. Bu durum aşağıdakilerden hangisine kanıt olarak gösterilebilir? Osmanlı Devleti'nin birinci Dünya Savaşı'na katılması ile Çanakkale, Kafkas, Kanal, Suriye, Hicaz, Yemen gibi bölgelerde yeni cepheler açılmıştır. Osmanlı Devleti İngilizlere karşı savaşmıştır. E sadece İngilizler olmayabilir. O zaman bu iptal. Birinci Dünya Savaşı geniş alanlara yayılmıştır. Bu olabilir. Kenara koyduk.
Osmanlı Devleti kaybettiği yerleri geri almıştır. Bunu çıkaramayız. Osmanlı Devleti savaş sonunda mağlup olmuştur. E yukarıdaki verilen metinden bu da çıkmaz. O zaman geniş alanlara yayıldığını söyleyebiliriz dedik arkadaşlar. Cevabımız Bursa olur. Şimdi yukarıda Wilson ilkelerinin e, ile ilgili bilgi veriliyor ve bazı maddeleri verilmiş. Wilson ilkelerinin maddelerinden hangisi ya da hangisi Kurtuluş Savaşı başlarında hem müdafaa hukuk cemiyetlerinin hem de azınlık cemiyetlerinin yasal dayanağı olmuştur? bin dokuz yüz on üç yirmi bir yıllar arasında Amerikan Başkanı olarak görev yapan Wilson sekiz Ocak bin dokuz yüz on sekizde A B D'nin yeni dünya düzeninde etkinliğini artırmak için on dört maddeden oluşan kendi adını taşıyan ilkelerini yayınladı. bir. Yenen devletler yenilen devletlerden savaş tazminatı almayacak. Kurtuluş Savaşı'nın başlarında hem müdafaa hukuk cemiyetlerinin hem de azınlık cemiyetlerinin yasal dayanağı. Bu savaş tazminatı ile alakalı. Bunu eledik. Devletler arası gizli antlaşma yapılmayacak. E burada hukuk cemiyetlerinin veya azınlıklarla ilgili yasal dayanak gibi gözükmüyor. Bu devletler arası bir şey. Sorunların çözümü için uluslararası bir cemiyet kurulacak. Bu da siyasi bir madde. Ancak ulusların self determinasyon yani kendi geleceklerini belirleme hakkı olacaktır demesi müdafaa hukuk cemiyetlerini harekete geçiriyor. Madem diyor böyle bir hakkımız var, o zaman biz bunu kullanabiliriz. Cevabımız o zaman yalnızca dört olur diyelim. Evet, bu sorumuzdan da puanımızı aldık. Geldik dokuzuncu sorumuz. Diyor ki İngiltere'nin Orta Doğu'daki çıkarlarını korumak için aşağıdaki politikalardan hangisini uyguladığı söylenebilir? Sanayi İnkılabı ile büyük güç kazanan İngiltere çıkarları gereği uzun süre Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünü savundu. Birinci Dünya Savaşı öncesinde Osmanlı, Osmanlı'nın Almanlar ile yakınlaşmasından rahatsız olup bu politikadan vazgeçti. Orta Doğu'daki çıkarlarını korumak için yeni politikalar geliştirdi. İngiltere'nin Orta Doğu çıkarlarını korumak için aşağıdaki politikalardan hangisini uyguladığı söylenebilir? Osmanlı ile saldırmazlık antlaşması yapmak. Böyle bir şey yok. Orta Doğu topraklarını Fransa'ya bırakmak. Böyle de bir şey yok. Arapları Osmanlı'ya karşı kışkırtmak. Bu kenarda kalsın. Osmanlı'daki Ortodoksların koruyuculuğunu üstlenmek. Yanlış, çünkü İngiltere Katolik, Ortodoks olan Rusya. O zaman burada Arapları Osmanlı aleyhinde kışkırtmasını almamız gerekir. Evet, bu ifadelere en uygun başlık hangisi olabilir? Diplomatik yalnızlıktan kurtulma isteği, savaşı Almanya'nın kazanılacağına inanılması, kaybedilen toprakları geri alma düşüncesi, İngiltere, Fransa ve Rusya'nın düşmanca tavır takınmaları, Rusya'nın boğazlar üzerindeki isteklerini engelleme isteği. Bu sanki Birinci Dünya Savaşı'nın Osmanlı'nın giriş nedeni gibi gel- geldi bana, değil mi arkadaşlar?
Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'na girme nedenleri. Şöyle işaretleyelim ama biz sorularda her zaman bütün şıkları okumamız gerekir sevgili öğrenciler. Almanya'nın Osmanlı Devleti'nin yanında savaşa sokma iste- istekleri. Birinci Dünya Savaşı'nın genel nedenleri ki bak burada Osmanlı'nın endişelerinden bahsediyor. Genel neden olamaz. Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'nda yenilmesinin nedenleri. Baktık arkadaşlarım. Evet, gerçekten tahmin ettiğimiz seçenek çıktı. Yine de diğerlerini okumakta fayda var. Zaman zaman okuduğunuz seçenek bazen sizi çeldirebilir. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Anadolu'nun Anadolu'da yararlı cemiyetler ve Kuvayi Milliye'nin kurulması Türk ulusunun yukarıdaki gelişmelerden hangilerine doğrudan tepki olarak ortaya çıkmıştır? Saltanatın varlığı, İstanbul hükümetinin işgallere kar- karşı sessiz kalması, Misak-ı Milli'nin ilan edilmesi, Mondros Ateşkes Antlaşması'nın ardından işgallerin başlaması. Yani Birinci Dünya Savaşı'nda yararlı cemiyetler ve Kuvayi Milliye'nin kurulması Türk ulusunun hangi tepkilerine neden oldu? Evet, Misak-ı Milli'yi ilan ettik. Bu var sevgili arkadaşlarım. Devam edelim. Mondros Ateşkes ardından işgallerin başlaması. Buna tepki gösterdik. Ve neye tepki gösterdik? İstanbul hükümetinin işgallere karşı sessiz kalmasına tepki gösterdik. O zaman ne olur? iki, üç ve dört olur. Cevabımız Denizli sevgili arkadaşlar. Geldik on ikinci sorumuza. Sevr Antlaşması'nın bazı maddeleri veriliyor ve diyor ki Sevr Antlaşması'nın verilen maddelerinden hangisi ya da hangileri Osmanlı Devleti'nin egemenlik haklarını kısıtladığını gösterir. Osmanlı Devleti zorunlu askerliği kaldıracak. Kapitülasyonlardan bütün itilaf devletleri faydalanacak. Boğazlar içinde hiçbir Türkiye'nin bulunmadığı uluslararası bir komisyon tarafından yönetilecek. Şimdi bu bizim egemenlik haklarımızı tamamen doğrudan ne yapan arkadaşlarım? Etkileyen bir durumdur. Kapitülasyonların bütün itilaf devletleri tarafından kullanılması yine bizim ekonomik bağımsızlığımızı etkiler. Osmanlı Devleti'nin zorunlu askerliğin kaldırılması, e, bana ait bir devletin ordusunun askerliğinin kaldırılması benim egemenlik haklarımı zedeleyen bir gelişmedir. Bunu da aldık. Ne diyor? Mustafa Kemal'in hayatını etkileyen dört şehir. Bu özellikleri verilen şehirlerin eşleştirilmesi hangisinde doğru verilmiştir? Osmanlı Devleti'nin başkenti olan Mustafa Kemal'in arkadaşlarıyla çeşitli toplantılar yaptığı şehir, bu hangisidir arkadaşlarım? İstanbul'dur. O zaman İstanbul olan seçenekleri işaretliyorum. Selanik olan şuradakileri kapatıyorum. O zaman direkt B ve D seçeneği kaldı. Mustafa Kemal'in askeri idadiyi okuduğu, hitap, edebiyat, hitabet ve tarih bilgisini geliştirdiği şehir.
Türk, Rum, Ermeni, Yahudi, Bulgar, Sırp gibi farklı milletlerin olduğu ve Atatürk'ün doğduğu şehir. O zaman üçüncüsünde ne olması lazım? Selanik olması lazım. O zaman İstanbul üç Selanik, B'yi direkt buldum. Ama yine de okuyalım. Ateşe militerliği askeri elçilik göreviyle bulunduğu, Yeniçeri kıyafetiyle baloya katıldığı bir şehir. Bu da Sofya arkadaşlarım. O zaman neyi bulduk? İstanbul'u bulduk. Selanik'i, Sofya'yı bulduk. İkincisi İdadi'de, Manastır'da zaten okumuştu. Cevabımız Bursa olarak karşımıza çıkıyor. Bu şekilde elemeli bir biçimde çözerseniz sizin için çok daha faydalı olur soru çözümleri. Verilen şemadaki bilgilere göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Sivas Kongresi kararlarını milli cemiyetler kabul etti, azınlıklar kabul etmedi, İtilaf devletleri tepki gösterdi. Kongre kararları milli çıkarlarımıza uygundur. Kongreye her kesimden temsilci katılmıştır. Kuvayi Milliye Sivas Kongresi'nde kurulmuştur. Sivas Kongresi bölgesel direnişi başlatmıştır. Bunlar arkadaşlar yukarıdaki şemadan gözükmez. Eğer azınlıklar ve itilaf devletleri kabul etmeyip tepki gösterdilerse bunlar milli çıkarlarımıza uygun kararlar alındığının neyidir? Bir göstergesidir. İki soru var burada. Ne diyor? Yukarıda verilen bilgilerde Mustafa Kemal Atatürk'ün hangi kişilik özelliği üzerinde durulmuştur? Çanakkale Savaşları sırasında şarapnel parçası isabet etmiş fakat sağ cebinde bulunan saat kendisini ölümden kurtarmıştır. Sakarya Savaşı sırasındayken atından düşmüş, kaburga kemikleri kırılmış, buna rağmen cepheden ayrılmamış, savaşı atı üzerinde e, yönetmeye devam etmiş. Burada fedakarlık gözümüze çarptı. Çok yönlü ve üstün kişiliğe sahip olması, büyük ideallere sahip olması, vatanı ve milleti için canını feda etmekten kaçınmaması, milli sınırlar içinde bir toplum oluşturması. Burada sevgili arkadaşlarım canını feda etmekten kaçınmıyor. Bakın başına neler gelmiş, ona rağmen savaş alanını terk etmemiş. on altıncı soru. Mudanya Ateşkes Antlaşması'nda yukarıda verilen durumlardan yola çıkarak yorumlardan hangisine ulaşılabilir? İstanbul'un yönetiminin Türkiye'ye bırakılması, Osmanlı Devleti'nin görüşmelere davet edilmemesi, Osmanlı Devleti'nin yok sayıldığı, Türk tarafının ikilik yaşandığı, T B M M'nin hukuki varlığının kabul görmediği, T B M M'nin İstanbul hükümetinin çekişme içinde olduğu. Burada siz eğer Osmanlı'nın başkentini Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bırakıyorsanız ve Osmanlı Devleti'ni görüşmelere dahil etmiyorsanız Osmanlı Devleti'nin Mudanya Ateşkes Antlaşması'nda yok sayıldığını görebiliriz arkadaşlar, çıkarabiliriz. Evet, on yedi.
Verilen söz Mustafa Kemal Atatürk'ün aşağıdakilerden hangisine verdiği değerin göstergesidir? Cehalete karşı verilen savaş, düşmana karşı verilen savaştan daha az öneme sahip değildir. Ulusal egemenlik, gelenekler, askerlik, eğitim. E, cahillik neyle ortadan kalkar sevgili arkadaşlarım? Eğitimle ortadan kalkar değil mi? O zaman Mustafa Kemal'in eğitime önem verdiğini söyleyebiliriz. Yukarıdaki şemada numaralandırmış bilgilerden hangisi tekalifi milliye emirleriyle ilişkilendirilemez? Tekalifi milliye emirleri nedir? Devletin halktan yardım alması. Milli kaynakların kullanılması. Uluslararası dayanışma. Bakın bu Türk milletinden toplanan bir yardım. O zaman bunu alamayız. Ordu millet dayanışması. Evet, bu yardımlar orduya gidiyor. Seferberlik. O zaman hangisini ilişkilendiremiyoruz? ikiyi. O zaman cevabımız Bursa olacak sevgili arkadaşlarım. on dokuz. Yukarıdaki zararlı cemiyetlerin hangisi Rumlar tarafından kurulmuştur? Mavra Mira, Pontus Rum, Makabi Alyans Cemiyeti, şu İsrail Yahudiler tarafından, Etnik Eterya, Taşnak Sütyun. Bu da arkadaşlarım Ermeniler tarafından. bir, iki ve dört. Bakıyoruz bir, iki ve dört Denizli seçeneğimizde mevcut. Aldık, sorumuzu yaptık, geçiyoruz. yirminci soru. Şair burada aşağıdakilerden hangisini anlatmış? Ateşi ve ihaneti gördük, dayandık. Dayandık her yanda, dayandık İzmir'de, Aydın'da, Adana'da dayandık, dayandık Urfa, Antep, Maraş'ta. Halkın bağımsızlıktan vazgeçtiğini, bunu söyleyemeyiz, adam dayandık diyor. Ulusal egemenliği sağlama. E ulusal egemenlik arkadaşlarım neyle alakalı? E, milletin kendi kendisini yönetmesi. Türk milletinin işgallere karşı direnişi koyduk kenara. T B M M'nin düzenli orduyu kurma süreci çıkarılamaz. Cevabımız Türk milletinin işgallere karşı e, direnişini simgeler. Devam edelim sevgili arkadaşlar. otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz Mondros Ateşkes Antlaşması'na göre bazı maddeler verilmiş. Buna göre İtilaf devletlerinin ulaşmak istediği amaçlar arasında hangisinin olduğu söylenemez. İtilaf devletleri kendi güvenliklerini tehdit edecek bir durum olursa stratejik bir bölge işgal edebilecekler. Meşhur yedinci madde. Doğu Anadolu'da altı ilde karışıklık çıkarsa bu yerler işgal edilecek. Osmanlı ordusu derhal terhis edilecek, yani evine gönderilecek. Doğu Anadolu'da kendi güdümlerine, güdümlerinde bir devlet kurduğu, evet arkadaşlarım bir devlet kurmak istiyorlar. İkinci maddeyle birbiriyle bağlantılı. Osmanlı Devleti'nin topraklarını pay, e, parçalanmasını kolaylaştırmak. Yine evet ikinci maddeyle bağlı, birinci maddeyle bağlı. İşgallere hukuksal dayanak oluşturmak istiyorlar. Evet, bu maddeleri koyarak ne yapacaklar? İşgallere karşı hukuki, yasal olarak bir e, durum ortaya çıkaracaklar. İşgaller karşısında halkın direniş olasılığını artırmak. Sizce işgalci devletler halkın direnişini isterler mi? Kesinlikle istemezler.
Devam edelim. Bu kararlarda aşağıdakilerden hangisine karşı çıkıldığı söylenemez? Temel Erzurum Kongresi'nde atılan Misak-ı Milli kararları Kurtuluş Savaşı'nın yol haritasıdır. Bu kararlar son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde kabul edilerek yasal hale getirilmiştir. Hangisine karşı çıktığı söylenemez diyor Misak-ı Milli'nin. Kapitülasyonlara karşı çıkar mı? Evet. Milli sınırların korunmasına karşı çıkar mı? Türk topraklarının parçalanmasına karşı çıkar mı? Evet. Azınlıklara geniş haklar tanınmasına karşı çıkar mı? Evet. Milli sınırlarımızın korunmasına karşı çıkmaz. Burada kelime oyunuyla sizi kandırmaya çalışıyor soru. Bu anlayış en fazla aşağıdakilerden hangisine zarar vermiştir? Fransız İhtilali ile ortaya çıkan milliyetçilik fikri sonucu her devlet, her ulus kendi devletini kurmalıdır anlayışı yaygınlaştı. En fazla hangisine zarar verir? Ulus devletlere, demokratik devletlere, çok uluslu devletlere, monarşik devletlere. Cevabımız çok uluslu devletlerdir arkadaşlar. Çok uluslu devletlere zarar verir bu durum. Evet, bu durum Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde aşağıdakilerden hangisinin gerçekleşeceğine dair olan inancın güçlendiğini gösterir. Birinci İnönü Zaferi ardından Mehmet Akif Ersoy Türk ordusuna ithafen yazdığı İstiklal Marşı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ulusal marşı kabul edilmiştir. Eşitliğe mi olan inanç artar? Akılcılığa mı, bağımsızlığa mı, demokrasiye mi? Tabii ki bağımsızlığa arkadaşlar. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak diyor. Bağımsızlığımızı simgeler. Hasan Tahsin'in böyle bir davranışa iten öne en önemli sebep hangisi olabilir? Hukuku Beşer gazetesi yazarı Hasan Tahsin, İzmir'e çıkarma yapan Yunan kuvvetlerine tek başına ateş açmış. Bu olayın sonucunda şehit edilmiştir. İzmir'in işgaline tahammül edememiş olması en önemli sebep hangisidir diyor. Yunan askerlerine şahsi kin duyuyor olması, doğum yeri olan Selanik'in işgal edilmiş olması, Yunanlar tarafından aranan bir suçlu olması, burada arkadaşlarım İzmir'in işgaline tahammül edememesi bunu yapmasındaki en temel sebep. Evet, sorularımız bitti sevgili öğrencilerimiz. Aşağı yukarı yirmi dokuz otuz soru çözdük. yirmi dokuz soru çözdük ve puanlarımızı aldık. İnşallah buradaki çözümlere dikkat edip soruları çözerseniz hepinizin yüz puan alması işten bile değil arkadaşlarım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İlerleyen süreçlerde yine yazılı çalışma videolarıyla karşınızda olacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.